Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte organik satın al indirim kodu nereden nasıl alınır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. İndirim kodu web sitelerinden dilediğiniz kupon kodunu alabilir, yani size uygun olan kupon kodunu alabilir ve kullanabilirsiniz. Organik satın al indirim kodunu Google ya da Yandex arama motorlarından erişim sağlayabilirsiniz. Sadece organik satın al indirim kodu yazıyorsunuz. Karşınıza çıkan promosyon kodu web sitelerinden istediğiniz kodu kopyalayabilir ve sepet bölümünde kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.